Evet, kaçak bir kuştu bu. Maya biraz önce kaldırmıştı ama atma fırsatımız olmamıştı. Şimdi yukarıda tekrar kalkarken yine kaçak noktasında. Çünkü bugün çok erkenden yağmur olması vesilesiyle kuşlar kalkıyor. Yakındık bu kez. Köpek henüz daha fermalarken kalktı. Uzak da olsa bir atış yaptım.
Getir kızım. Aferin. Getir. Getir kızım. Aferin koçum. Hani getir. Hani getir. Aferin yavrum, getir. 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 Gel. Getir kızım. Aferin sana. Maya. Getir. Gel. Gel kızım. Gel. Aferin kızım. Aferin kızım. Aferin. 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 Aferin sana be. Aferin sana be. Aferin sana be. Aferin. Aferin. Hadi şimdi ver bakalım. Aferin. Aferin. Gel. Gel. Evet. Gerçekten güzel bir pozisyondu. Köpeğim çok uzun süre fermada kaldı. Ben ona oldukça uzaktım. Mesafeyi hiç acele etmeden yavaş yavaş tamamladım. Geldim baktım fermada. Sonra gerekli görüntüleri aldıktan sonra köpeğimle beraber içeriye doğru yürüdük. Ve güzel bir kalkış oldu. Aferin sana kızım. Aferin. Hadi aferin bakalım.
Ne oldu?
Gel. Uzak kal, uzak.
Sekiyordu o yüzden abi.
Bu yelveler herhalde keklikten daha berbat. Nereden beri köpek soy soy takip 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 takip. Çok uzun süre takip etti köpek. En son yine uzak kalktı.
Ha, vurmuşsun onu. Vurmuşsun.
Aa, vurmuşum ya.
<laughs> Aferin kızım.
Vurmuşum vallahi. Gel kızım, aferin kızıma be. Aferin kızıma benim, gel. Gel. Allah.
Aferin.
Allah. Allah, aferin kızıma benim. Anam benim kızım. Sen de olmasan biz hiçbir şey. <laughs> Aferin kızıma. Buraya vurmuşuk ha köpeğe. Ben vuramadım sandım ama çok sık ya. Sis de var. Hadi aferin, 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 aferin.
Evet. Evet, çok güzel bir sürpriz oldu bu. Çok güzel sürpriz oldu.
Çok güzel bir sürpriz yaptın lan bize. He, bırak artık, hadi bakayım, hadi. Sapı sıkma attım ama <laughs> tutturmuşuk yine. Köpeğimiz bayağı çok büyük sürpriz yaptı bize. Güzel değil mi kızım? Aferin koçuma benim. Sürpriz yaptı, ben gitti sandım. Gerçekten de gitti sandım. Moralim de çok bozuldu. Vurmuşuk herhalde. Baksana çok sık. Sis de var. Aferin kızıma benim. Aferin kızıma. Aferin, sürpriz yaptın bana.
Merhabalar. Bugün hava koşulları biraz av açısından baktığımızda olumsuzluk arz ediyor. Yağmurlu bir gün. Sabahleyin çok yoğun yağmur vardı. Ama geldiğimiz saatten bu yana avlanmaya devam ediyoruz. Çok fazla kuş yok. Ama yine takriben onun üzerinde kuş bulma fırsatımız oldu. Kuşlar genellikle açık alanlarda ve maalesef çok erken kalkıyorlar. Dolayısıyla %50 bir vuruş oranında ancak yakalayabildik. Yine de çok güzel seyreden bir av var. Hava şu an Allah'a şükür kısmen de olsa sakinledi. Artık dönüş yoluna geçmek üzereyiz. Bu hava koşullarında acemi köpekle güzel bir performans sergiledik. Hakikaten avda olmak, her türlü doğa koşuluna rağmen buralarda olmak bence çok önemli. Bu anlamda hava koşulu ne olursa olsun uygun kıyafeti üzerimize giymek ve doğaya çıkmak lazım diyorum.